Merhaba tıraş severler. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle Wilkinson Sword tıraşı yapacağız. Öncelikle fırçayla başlayayım. Fırça normalde açtım ben birkaç kez, sabunlayıp kuruladım. Tekrar sabunladım. Böyle bir süreçten geçirdim iki kez. Fakat sizlere böyle bir görsel şov mu diyeyim artık, kutu açılışı gibi olsun mu diyeyim. O yüzden tekrardan kutusuna koyup şey yaptım. Bir göstermek istedim. Şimdi ben bunu sıcak suya batırıyorum. Ondan sonra tıraşımızın detaylarını söyleyeceğim. Hemen. Evet, sıcak suya koydum. O birazcık yumuşarken, domuz kılı çünkü. Ben bunu araştırırken çok şey yapmıştım. Bakmıştım, böyle sentetik diyen var, karışık diyen var, domuz kılı diyen var. Ama ben baktığım kadarıyla domuz kılı yani. Sentetik değil, daha domuzumsu bir karakteri var. <laughs> Tıraş aleti ve jilet olarak da Wilkinson Gillette ve Wilkinson Sword Classic aletini kullanacağım. Sabun olarak da Wilkinson Sword sabununu kullanacağım. Şöyle tutayım. Bir ilk defa kullanacağım. Şöyle gösterebilirim sizlere. Bakın. İlk defa. Kokusu değişik. Biraz fresh bir kokusu var. Bakalım nasıl bir şey verecek. Wilkinson Sword aletin çok hafif olduğu söyleniliyor. O yüzden onunla tıraş olduktan sonra şey yapacağım. Şap kullanacağım ki bakacağım bir yerleri tahriş ettik mi, bir sıkıntı oldu mu diye. Onu kontrol amaçlı bunu kullanacağım. Ondan sonra after shave olarak da Arkonem kremi kullanacağım yüzüme. Böyle bir nemlendirme olsun diye. Bu kış ayı geldiği için birazcık yüzüm kuruyor. Durduk yere yani. Evet. Şimdi ben tekrar bir videoyu durdurayım. Fırça yeteri kadar yumuşayıncaya kadar bekleyeceğim. Ondan sonra tekrar videoyu açacağım. Şöyle kameramız düzgün galiba. Evet. Birkaç dakikadır, yani yaklaşık bir 5-6 dakikadır duruyor sabunumuz. Sabunumuz demişim, fırçamız. Ben hafiften başlayayım dedim. Sonra tekrar alırım onu. Şöyle ben bu paketi açmıştım. Bir baktım hani nasıldır diye, iade etmek için hani herhangi bir sıkıntısı varsa diye. Hafif şöyle ben de açayım size. Çıkartayım, jiletimi de çıkartayım. Evet. Tamam, kutusunu koydum yine. Jiletini hemen çıkartayım. Ondan sonra tekrardan anlatmaya başlayacağım. Evet. Tekrardan bunu koyacağım. Çünkü seviyorum ben bu şekilde böyle üstünde ambalajın hala durmasını. Jiletimiz şu şekilde.
Normalde tek tek ürün anlatıyordum. Fakat bu sefer 3 ürün birden olacağı için daha sonra jilet, sabun, fırça artı alet. O yüzden 4 ürün oluyor. 4 ürün olacağı için birazcık uzun olabilir video. Şöyle aletimiz full plastik. Sadece böyle içinde metal bir şeyi var. Ağırlık dengesini sağlamak için büyük ihtimalle. Bu şekilde döndürülerek açılıyor. Döndürülerek. Şöyle size şöyle gösterebilirim. Evet. Buradan döndürülüyor. Ve açılıyor. Kaliteli bir plastiği var, böyle sağlam hissi veriyor yani. Fakat bana geldiğinde şöyle bir jileti koyayım. Bana geldiğinde hafif kenarları böyle nasıl desem birazcık plastiği bu şekilde tutabilirsiniz bu arada. Bayağı sağlam bir korumalı tutuşu var. Taşmıyor. Geldiğinde bana bu kenarlarındaki plastikler biraz tırtıklıydı. Yani nasıl desem yüzümü normalde çizebilecek düzeydeydi. Oo, gayet güzel. Tutuşu çok iyi. Ben Yuma kullandığım için onda gerçekten bir taraf böyle bakıyor, bir taraf <laughs> böyle bakıyor. Ama bunda bakın çok güzel tutuşu oldu. Şöyle göstereyim. Tam hizalayabildim sanırım. Yani bir tarafa eğik tutarsam daha fazla gibi gözüküyor ama bunu yaptım. O yüzden bende de böyle kağıt zımpara vardı. O plastik kısımlarını birazcık aldım böyle. Ve şu an gayet güzel oldu. Yani hiçbir şekilde batıcılığı yok yüzde böyle. Fırçamı göstereyim tekrardan. Dostlar. Domuz fırça. Görüntüsü çok güzel ya. Ben bayıldım bunun görüntüsüne böyle. Kaliteli hissiyatı veriyor ama sanırım orta segment bir fırça ve çoğu insan beğenmiyor. Ki fiyatına göre fazla olabilir. Bilmiyorum. Şimdi sabunumuz da buradaydı. Tasımda köpürteceğim. Yüzümde de yaklaşık 3,5 günlük, 3 günü geçti. Bir sakal var. Aslında birazcık daha kısayken yapmak istiyordum ama olmadı, vaktim olmadı. Şimdi köpürtüyorum. Şöyle göstereyim. Kasesi güzel. Kokusu değişik yani, böyle mükemmel bir koku değil ama kötü de değil. Normal. Beyaz sabun gibi de değil. Temizlik kokusu değil. Böyle biraz fresh, şampuanımsı bir koku mu desem? Bilmiyorum. Clearman gibi mi desem? Çok da desem yanlış olur. Evet. Ben geriye tasta köpürtmeye devam edeceğim. Tasıma birazcık su aldım. Evet.
Bu fırçayı çok beğenen yok. Hatta herkes nefret ediyor. Yani aslında haklı olabilirler çünkü yani bilmiyorum, bence hissiyatı güzel gibi. Görünüşü çok güzel. Ama yüzümde hiç denemedim. Şimdi göreceğim. Bir de normalde bu breaking işlemini hazırlarken yani böyle sabunlayıp köpürtüp ondan sonra beklettim falan birkaç gün. O süre zarfı boyunca nasıl desem içinde böyle düğümlenmeler oldu, böyle iç içe girdi. İç içe girdi, böyle birbirine kenetlendi kıllar, bazı kıllar. Onu böyle bir kalemle ayırmaya çalıştım hani çok geç kalmadan. Umarım başka olmaz. Bir daha öyle bir şey olmaz umarım. Şöyle kasede köpürtüyorum. Bugün eğer ki çok uzun olmazsa iki perde olmak istiyorum. Hem zaten hafif bir alet olduğu için deneyeceğim ikinci perdeyi yapmayı. İkinci perde. Evet. Videoları hızlandırmamı buralarda böyle sessiz kaldığım yerlerde hızlandırılması daha iyi olur diye yorumlar geldi. Fakat yorum geldi daha doğrusu. Fakat bu şekilde daha doğal olduğunu düşünüyorum. Mesela atıyorum yani siz de tıraş oluyor olabilirsiniz. Atıyorum tıraş olurken beni de açarsınız böyle. Birlikte muhabbet ediyormuşuz gibi. Bir ambiyans, bir değişik bir şey olabilir yani böyle bir, hem videoyu açıp hem de siz de tıraş olursunuz. Birazcık köpürdü. Bilmiyorum, beğenmedim gibi ben bu sabunu. Nedense çok böyle ahım şahım köpürmedi. Kokusu güzel fakat suyum eksik kaldı acaba. Birazcık daha ıslatıp yapacağım. Tekrardan bir sabun yüklemesi yapacağım. Çünkü az geldi gibi. Sabunu da çok beğenmiyor insanlar. Yani daha doğrusu belki güzel bir sabundur ama fiyatına göre beğenilmiyor diye tahmin ediyorum. Evet, şimdi daha güzel oldu gibi. Kokusu çok güzel ya. Değişik yani, böyle açılmaya başladı sanki kokusu. Tutuşu güzel. Tutuşunu beğenmeyen bazı YouTuber'lar olmuş. YouTube'da tıraş olan dostlarımız mı diyeyim, abilerimiz daha doğrusu. Tutuşu güzel geldi bana. Rahat. Çevirmesi güzel. Kıllar güzel ayrılıyor. Birazcık böyle nasıl desem böyle birazcık sert yapıda ama suyu görünce biraz daha yumuşuyor. Çok daha güzel oluyor gibi. Ben birazcık köpürttüm. Diğerini de biraz yüzümde yapmak istiyorum. Biraz ıslatayım yüzümü.
Çok teşekkürler. Yorumlar çok güzel geliyor. Çok sağ olun. Beğeniyorum ve yorum atmaya çalışıyorum. Bazen çok yorumlar oluyor. Yetişemiyorum. Ya da işlerim oluyor böyle. Tam okuyorum ama yazamıyorum hemen. Umarım mazur görüyorsunuzdur beni. Şimdi ben bu videoyu çekeceğim ama yarın atmayı düşünüyorum. Şimdi gece saati. Büyük ihtimal yatarım biraz sonra tıraş sonrası. Ama yarın atacağım. Yarın dediğimde işte siz biraz daha akşam vakti gibi görürsünüz diye tahmin ediyorum. Devamında da yüzümde köpürteceğim. Şöyle. Bakın çok güzel geliyor bana. Benim hoşuma gitti. Fırçada çok beğenmeyen insanlar var. Ama bence güzel gibi. Tabii birazcık batıcılığı var. Ben pek sabunu beğenmedim gibi ya. Sanki kıvam almıyor sabun. Çok şey kaldı. Başarısız bir video olmaya devam ediyor gibi. Ya fırçayı çok fazla kullanmadığım için, daha yeni yeni kullandığım için oluyor olabilir. Ya da sabundan da olabilir. Çünkü başka Jaguar'da da kullanmıştım yeni. Ama Jaguar'da böyle bir sıkıntı çekmemiştim. Sabundan olabilir. Yani ikinci perdeye köpük kalmayacak gibi. Büyük ihtimalle başka tıraşımda yapacağım İkinci perdeyi, çünkü bayağı sabun yetmedi gibi. Demek ki bu sabunu da biraz daha fazla beslemek lazım. Ben Arko'ya göre ya da Twix sabununa göre yaptım.
Fırçanın batıcılığı yakında gidecek gibidir. Gidecek diye düşünüyorum yani kullandıkça. Tabii Jaguar fırça bence çok daha güzeldi. Bence bu fırça evet çok iyi değil gibi ama hani kullanılmayacak gibi de değil. Hani rezalet, çok kötü diyemem. Fakat sabunu beğenmedim gerçekten. Yani bunun üstüne bir, hatta şu an Razorus'ta sanırım indirim var. Sanırım değil, indirim var ve Prorasolar daha uyguna geliyor. Hatta bundan bile daha uygun olabilir. Bu biraz pahalı kaçıyor ona göre. Ama normal fiyatlarına bakarsak da üstüne bir 30 lira daha, 40 lira daha konur ve alınabilir Prorasolar. Bunu çok aman aman beğenmedim. Hafif bir köpük yaptı böyle. Daha sulu bir köpük oldu. Ne kadar sabunu bulasam da yani hiç arkoda çekmiyordum böyle sıkıntılar. Veyahut da Twix sabununda. Bence şu anlık bu kadar olması yeterli. 14 dakika olmuş, sadece daha sabunlama yapabildim. Büyük ihtimalle başka bir videoda ben ikinci perdeyi alırım. Bu Wilkinson'la. Evet. Bakarız ya. Belki şu an hızlı akarsa video. Evet, jiletimi ıslattım. Şurayı şöyle yapalım. <laughs> Hiç hissetmiyorum bile aldığımı. Şöyle gösterebilirim. Wow, mükemmel kesiyor. Yeni başlayacaklar kesinlikle bunu kullanabilirler.
Ama sabununu hiç tavsiye etmiyorum. Yani fırça bile alınabilir. Ki bence yine daha güzel fırçalar var. Jaguar gibi. Ya da başka. Kafa kanalları güzel. Hiç kılı tutmuyor. Bayağı tertemiz yapıyor. Bu alet de biraz agresif olunabilir gibi. Jiletini beğendim ama. Wilkinson jileti. Alet de güzel. Ben kesişini çok beğendim ya. Şahane oluyor. Hiç yormuyor. Böyle tehlikesi yok. Hiç yormuyor yüzü ya. Mükemmel. Müthiş. Siz nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl geçiyor tıraşlarınız, günleriniz? Yani benim Wilkinson Sword'la çok güzel geçiyor. Bir yüzümü yıkayayım ben. Sonra tekrardan bakarım ikinci perdeyi olmam gerek var mı yok mu diye. Ama olabilirim gibi. Ama çok güzel aldı.
Çok güzel aldı gibi ya. Ben sevdim. Ama ben bir ikinci perdeyi de bir deneyeceğim. Zaten sabunum kalmıştı. Hafif de olsa böyle süreyim. Hiç kalmamış ki. <laughs> O kadar ıslak ki. <clears throat> Sabunu ilk kullanışımda bu kadar kötü kullanmak. Herkes yapmaz herhalde bunu. Ama maalesef biraz kötü yaptım. Şöyle. Aa, sabunu hiç beğenmedim ya. Gerçekten. Hani fırça güzel. Makine çok iyi. Daha doğrusu alet. Tıraş aleti. Çok iyi. Makine şahane bir iş çıkartıyor. Hiç yormadan. Fırça da iyi. İdare eder. Yani benim aldığım o ucuz fırçalardan çok daha iyi. Jaguar değil tabi. Jaguar mükemmel bir fırça. Fiyatına göre şahane bir fırça. Evet, böyle ince bir sabun yaptım yüzüme. Herhalde olmuştur. Çok da olmadı gibi ama. Şu an elimden gelen bu maalesef. Şöyle ikinci perdeyi olacağım. Böyle çapraza doğru almamız gerektiği söylendi. Bir abonem üstünde bir şey var gibi. Bir abonem sağ olsun. Adnan Bey. Şu şekil sanırım almam gerekiyor. Şöyle mi? Çok tatlıymış böyle alması da. Şöyle düz alacağım.
İkinci perdeyi <laughs> oldum galiba. Yapabildim mi bilmiyorum ama. Ben pek ikinci perde olmuyorum. O yüzden. Ama bu aletin çok hafif olduğunu bildiğim için oldum. Hatta ben hissetmiyorum bile jileti yüzümde. Ve o zımparaladım dediğim yerler hiç batıcılığı yok şu an. Gayet güzel. Kum zımparasıyla hafiften gayet güzel oldu. Evet. Bakın, gayet tertemiz bir tıraş oldu. Şimdi ben şapımı alacağım. Bir bakacağım herhangi bir yerde bir sıkıntı var mı diye. Herhangi bir tahriş. Benim normalde hep buralarım yanıyor ama onun dışında başka bir yerde yoksa bence sorun yok gibi. Yani bir şuram hafif yandı ama hani yanma yok gibi bir şey. Bu sefer de buralarım hiç yanmadı. Evet, hiç yanmıyor buralarım. Şuraları böyle biraz yana doğru birkaç kez yaptığım için herhalde buraları hafif bir sızladı gibi ama çok hafif. Burada yok bir acı. Evet, yani bir şurada galiba fazla bir şey yapmışım. Bir de buraları sanırım 2-3 defa yaptığım için olabilir. Çünkü hiçbir şey hissetmiyordum böyle. Yağ gibi kayıyordu burada. O yüzden iyi oldu gibi. Evet. Şapımı kurulayayım. Biraz yüzümde beklesin şap. Baya faydalı bir şey olduğu söyleniliyor. Ama bazı kesimlerde bunun çok önermiyorlar. Çok iyi bir şey değil diyorlar. Bilmiyorum, ben genellikle bazen kullanıyorum. Her zaman kullanmıyorum. Eğer sıkıntılı bir durum olursa kullanıyorum daha çok. Bu da bir deneme amaçlıydı. Ama öyle ağam şahım bir yanma yok yani. Böyle hafif bir sızı vardı şurada.
Burayı alamamış mıyım ya? Yok. Almışım, almışım. Güzel. Bence güzel bir tıraş oldu. Sizce? Bakın tertemiz oldu. Evet, şapımı kuruladım. Birazcık bekleyeceğim. Ondan sonra tekrar geleceğim. Çünkü video 25. dakikaya gelmiş. Sizin de zamanınızı çalmak istemem. Evet, yüzümdeki şapı beklettim ve ondan sonra yüzümü yıkadım ve kuruladım. Karşınızdayım şu anda. Bunları yapmış olarak. Şimdi Arkonem kremini kullanacağım. Tabii cildimiz bir jilete maruz kaldığı için, bir böyle yolunmaya maruz kaldığı için bu tarz bakımları yapmak önemli oluyor. Tabii bazen güzel kokmak için losyonlar ve kolonyalar sürdüğümüz oluyor tabii ama o da hani öyle arada sırada zevk amaçlı. Herkesin tabii hassaslık düzeyine de bağlı yüzünün. Ama gayet güzel bir tıraş oldu gibi. Ben beğendim. Belki Wilkinson Sword jiletinden kaynaklıdır. Belki aletinden, bilmiyorum ama bayağı güzel aldı. Şöyle gösterecek olursam. Gayet tertemiz aldı. Kremimi de sürdüm nemlendirsin diye. Evet. 26. dakikaya gelmişiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben çok beğendim. Gerçekten normalde Yuma kullanıyordum, daha agresif ama bununla da olmak ayrı bir zevk gibi geldi. Çünkü hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Resmen sanki bir şey yüzünüzde gezdiriyorsunuz ve tıraş oluyormuşsunuz gibi ki 3,5 günlük bir sakalım vardı. Hiç hissettirmeden güzelce tıraş oldum. Ayarlaması da güzel. Hani böyle bu kısımları girdiğim zaman da zorlanmadım. Gayet güzeldi. Öyle yanma da olmadı. Belki iki perde tıraş olduğum içindir. Belki o ikinci perdeki amatörlüğümden olabilir. Bilmiyorum ama öyle ağam şam bir yanma yoktu. Bir tahriş yoktu. Bir de buramda sivilce var sanırım. O da belki yakmış olabilir. Evet. <laughs> Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sabunu çok beğenmedim. Gerçekten. Yani belki fırçadandır. Emin değilim. Bu sabunu tekrar kullanacağım başka bir videomda. Ama yani belki de fırçadandır, emin değilim. Göreceğiz ilerleyen günlerde. Ama güzel bir tıraş olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Vaktinizi çalmamışımdır umarım. Size güzel tıraşlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.